Ben işçiyim. Sadece iki kelime. Ama bu iki kelime bir ömrün tamamını, bir kimliğin nasıl doğduğunu ve hatta bir ülkenin çalkantılı tarihini içinde saklıyor. Peki bu sözlerin arkasındaki insan kim? Gelin bu sarsıcı hayat hikayesine, Zehra Kosova'nın anılarına birlikte bakalım. Zehra Kosova, onun hikayesi aslında sadece tek bir işçi kadının değil, bir neslin, bir ülkenin dönüşümünün de bir yansıması. Bugün onun kendi kaleminden anılarıyla bir kimliğin en zorlu şartlarda nasıl dövülerek şekillendiğini göreceğiz. Hadi bu derin ve kişisel yolculuğa başlayalım. Her şeyin başladığı yere gidelim mi? Yıl bin dokuz yüz on. Yer Kavala. Yani bugünkü Yunanistan. Gözünüzde canlandırın, güllerle dolu bir bahçe, mutlu bir çocukluk ama ufukta beliren büyük fırtınadan henüz kimsenin haberi yok. Zehra anılarında kendisini afacan bir kız olarak anlatıyor. Öyle evcilik oynamak gibi sakin oyunlar ona göre değil. Onun dünyası koşmak, zıplamak, kuşları kovalamak ve tabii ki deniz. Bu anlar, bu sınırsız özgürlük hissi, birazdan yaşanacak o büyük kopuşun ne kadar sarsıcı olacağını anlamamız için çok önemli. Çünkü bu özgür ruh çok yakında bambaşka bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalacak. Ve işte o gerçeklik tam olarak bu. Mübadele. Bu tarihi olay Zehra'nın ve onun gibi yaklaşık iki milyon insanın hayatını kökünden değiştirdi. Bir anda doğdukları, büyüdükleri toprakları terk etmek zorunda kaldılar. Bu, onların dünyasını tam anlamıyla altüst eden zorunlu bir yolculuktu. Ve bu yolculuk kelimenin tam anlamıyla bir savrulma hikayesiydi. Kavala'dan Sakarya vapuruyla yola çıkıyorlar, önce İstanbul, sonra da altı gün süren zorlu bir kara yolculuğuyla Tokat. Bu yıllar onun hayatının ilk dönemini tanımlayan o köksüzlüğün ve sürekli bir yerden bir yere gitmenin de kanıtı gibi. Hikayenin bu noktası gerçekten çok ilginç. O kadar zorlu, soğuk bir yolculuğun sonunda vardıkları yer, terk edilmiş ama bir o kadar da güzel, bahçesinde güller olan bir ev. Tıpkı kendilerinin geride bir yuva bıraktığı gibi başkalarının da geride bıraktığı bir yuva. Bu ev aslında mübadelenin her iki taraf içinde nasıl bir kayıp olduğunun sessiz, hüzünlü bir sembolü gibi duruyor. Ve şimdi Zehra'nın hayatında yeni bir sayfa açılıyor. Ergenlik yılları. Artık çocukluk oyunlarının yerini yavaş yavaş ekonomik zorluklar ve çalışma hayatının o sert gerçekleri almaya başlayacak. İşte hayatındaki o büyük değişimi gösteren tablo bu. Bir yanda kuşları kovaladığı, denizde yüzdüğü o tasasız çocukluk. Diğer yandaysa günde on kuruşa on saat boyunca tütün dükkanlarında çalıştığı acımasız gerçeklik. Bu, oyun dünyasından emek dünyasına yapılmış ani ve geri dönülmez bir geçişti.
Tam da bu zorlu günlerin ortasında hayatına Nizam adında genç bir adam giriyor. Bu onun gençliğinin ve kişisel hayallerinin son gelip geçici bir anını temsil eden masum bir romantizmin de başlangıcı oluyor. Aralarındaki ilişki o dönemin masumiyetini taşıyan küçük adımlarla başlıyor. Gizlice verilen bir mektup, seni uzaktan seveceğim sözü ve sonunda gözyaşlarıyla dolu bir veda. Zehra'nın omuzlarındaki yük her geçen gün ağırlaşırken bu utangaç aşk hikayesi, kişisel hayallerinin nasıl geri planda kalacağının da ilk ve en hüzünlü işaretiydi aslında. Aile bir karar veriyor ve umutlarını toplayıp fırsatlar şehri İstanbul'a taşınıyor. Ama bilmedikleri bir şey var. Bu şehir onlara umut vaat ederken aynı zamanda ailenin en büyük krizini de beraberinde getirecekti. İstanbul'da umut ararken buldukları tek şey daha fazla zorluk oldu. Düşünün, birden fazla aile küçücük tek bir odaya sıkışmış durumda, bir de yengesiyle yaşadığı gerilim var. Zehra kendini giderek bir yük gibi hissetmeye başlıyor. Bütün bunlara bir de babasının ağırlaşan hastalığı eklenince aile adeta bir çöküşün eşiğine geliyor. Ve işte geldik hikayenin tam kalbine, o kırılma anına. Babasının durumu iyice ağırlaşınca onu Cerrahpaşa Hastanesi'ne götürüyorlar. Ama orada babasının yatağının başında göreceği manzara ve duyacağı o birkaç kelime Zehra'yı sonsuza dek değiştirecekti. İşte o an. Babasının ona söylediği son sözler bunlar oldu. Bu tek cümleyle sorumluluk meşalesi resmen ona devredildi ve kaderi sanki o an mühürlendi. Artık o ailenin direğiydi. Babasının ölümüyle Zehra'nın dönüşümü artık tamamlanıyor. O artık ne Kavala'daki o afacan çocuk ne de Tokat'taki o hayalperest genç kız. O, annesi ve kardeşinin tek geçim kaynağı. İşçi kimliği artık onun için bir seçim değil, bir zorunluluk. Karşılaştığı yeni gerçeklik gerçekten de akıl almaz. Dondurucu soğukta içi su dolmuş ayakkabılarla sabahtan akşama kadar kapı kapı iş aradığını hayal edin. Günlerce sadece ekmek ve sıcak suyla hayatta kalmaya çalıştıklarını. Bu sadece onun değil, o dönemdeki binlerce isimsiz emekçinin de ortak kaderiydi. Ekonomik durumları ise tam anlamıyla pamuk ipliğine bağlı. Şöyle düşünün, bir iş bulduğunda yevmiyesi yüz on kuruş. Ama yarın o işi bulup bulamayacağı bile belli değil. Yaşadıkları tam anlamıyla bıçak sırtı bir hayattı. Ve işte o çaresizliğin en tepe noktasına ulaştığı an geliyor. Bir sabah evde yiyecek tek bir lokma bile kalmayınca o dönem sadece erkeklerin yaptığı bir işi yapmak için Karaköy iskelesine iniyor. Hamallık. Bu an hem çaresizliğin hem de kırılması imkansız bir kararlılığın resmidir. Bir ailenin eşyalarını taşıdıktan sonra kazandığı o on lira o gün için muazzam bir paraydı. O parayla sadece kömür ve ekmek değil, annesine uzun zamandır içemediği kahveden de alabiliyor. Eve elinde erzakla döndüğünde annesiyle arasında geçen o sessiz an paranın maddi değerinin çok ötesinde bir anlam taşıyordu.
Ve annesine söylediği bu sözlerle Zehra yeni kimliğini tamamen kabulleniyor ve sahipleniyor. Bu bir şikayet değil, bir durum tespiti, bir kabulleniş anı. Artık o, hayatını emeğiyle kazanan bir işçi ve bu gerçekle yüzleşmeye de sonuna kadar hazır. İşte onun hikayesinin nihai özeti bu. Zehra Kosova'nın hikayesi, bir kadının kişisel mücadelesinin çok daha ötesinde bir anlam taşıyor. Onun hayatı bize kimliğimizin kayıplarla, üstlendiğimiz sorumluluklarla ve en zor anlarda verdiğimiz kararlarla nasıl dövülerek şekillendiğini hatırlatıyor. Peki ya bizim hikayemiz? Bizi biz yapan, işte o an her şey değişti dediğimiz o an hangisiydi? Sanırım bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.